Soru çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi durmuş olan dolaşım sistemini çalışır hale getirmek için uygulanır? Yani kalp durmuş, kan pompalanamıyor. Doğal olarak burada yapılması gereken tek bir hareket var: kalp masajı. Sonraki soruya geçtiğimizde kazazedenin durumunu değerlendirirken yaşam bulguları var veya yok olmasında yapılacak müdahaleler için önem taşımaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kazazedenin zedenin yaşam bulguları içerisinde yer alır? Yaşı, boyu, cinsiyeti, vücut ısısı. Kazazedenin durumunu değerlendirirken yaşam bulgularında vücut ısısı çok önemlidir arkadaşlar. Yürüyemeyen ya da bilinci kapalı olan kişiler için kullanılan bir ilk yardımcı tarafından uygulanır. İlk yardımcının bir kolu boşta olacağından merdiven ya da bir yerden rahatlıkla destek alabilir. Verilen bilgiye göre bu taşıma yöntemi hangisidir arkadaşlar? Acil bir durum vardır burada. İtfaiyeci yöntemiyle taşımadır arkadaşlar. Diğer adı da itfaiyeci yöntemiyle rentektir arkadaşlar. Sorularımıza devam edeceğiz. Aşağıdakilerden hangisi kaza sonrası güvenli bir ortamın oluşturulması için yapılan, yapılması gereken uygulamalardandır diyor. Yardımı güçleştirecek meraklı kişilerin olay yerinden uzaklaştırılması. Olay yerinin diğer araç sürücüleri tarafından görülmesinin engellenmesi. Araç L P G'li ise bagajında bulunan bütün tüpün vanasının kapatılması. Kazaya uğrayan aracın kontağının açık bırakılması. Gördüğünüz gibi burada da arkadaşlar A şıkkı yardımı güçleştirecek meraklı kişilerin olay yerinden uzaklaştırılmasıdır. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Ben Ferruh Akalın. Beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.